Elsa ve Jack Frost'un hikayesi gerçekten çok romantik. Yeni LaLiLu videomuzda kendi masalımızı oluşturmak için kağıt bebekler yapacağız. Bu hikaye soğuk sihirleri olan iki güzel karakterle ilgili. Eğer ipuçlarımızı uygularsanız kendin yap tarzı bebekler yapmak çok kolay olacak. Beyaz mukavvaya sıradan bir kalemle Elsa'nın şeklini çizeceğiz. Aşağıdaki linkten bizim çizimlerimizi indirebilirsiniz. Tükenmez kalemle çizimin dış hatlarının üstünden geçelim. Saç modeli ve yüzle başlayalım. Şirin oldu değil mi? Boyun ve vücuda geçelim. Kollar ve bacaklar iki parçadan oluşmalı ki bebeğimiz hareket edebilsin. Renkli kalemler alalım ve Elsa'nın saçını sarıya boyayalım. O doğal bir sarışın. Kahverengiyle gölgeler yapalım ve saça hacim ekleyelim. Bej rengi kalemle yüzü ve vücudu gölgelendirelim. Kırmızı kalemle allık ekleyelim ve dudakları boyayalım. Yüze biraz boyut katalım. Göz kapaklarını ve boyundaki gölgeleri belirginleştirelim. Elsa'nın gözleri buzlu sihri kadar mavi. Şimdi de kollarına gölgeler ekleyelim ve parmaklarını belirginleştirelim. Aynı şeyi bacaklara da yapalım. Göz kapaklarını simli yapıştırıcıyla süsleyelim. Saçlarına gümüş rengi parlak sim ekleyelim. Şimdi de makas alalım ve bebeğimizi keselim. Vücudunun bir kısmını mavi köpük kağıda çizelim ve mayo keselim. Parçaları birleştirmek için silikon kullanalım. Parçayı buzlarla süsleyelim. Tutkal uygulayalım. Sim serpelim ve fazlalıkları alalım. Yapacak çok az işimiz kaldı. Dirseklerine iğneyle delikler açalım. Pirinç bağlar takalım ve yerleştirelim. Şimdi de kolları omuzlara sabitleyelim. Bacakları vücutla birleştirelim ve kalan parçaları ekleyelim. Şimdi de sadece bağları bej akrilik boyayla boyamamız gerekiyor. Neredeyse görünmez oldular. Buz prensesimiz çok güzel oldu. Onu yalnız bırakmak istemiyoruz. Tükenmez kalemle bir Jack Frost çizimi yapalım. Saçlar ve yüzle başlayalım. Ah, Jack'in çok düzgün hatları var. Kıyafetlere, kol ve bacak parçalarına geçelim. Saçları sıradan bir kalemle gölgelendirelim. Yüzü ve vücudu bej rengi yapalım. Jack'in aynı Elsa gibi mavi gözleri olduğunu fark etmiş miydiniz? Dudakları boyayalım ve yüzümüz artık daha hacimli görünecek.
Saçlara, göz kapaklarına ve boyuna kadar gölgeler ekleyelim. Şimdi sıra kollarda. Olamaz. Kendimi öyle kaptırmışım ki kalemin ucunun kırıldığını fark etmedim. Şimdi çok güzel oldu. Keskin bir kalemle çizimi daha kolay yapabiliriz. Kolları ve bacakları boyamaya devam edelim. Jack için güzel saçlar yapalım. Saçlarına tutkal ekleyelim ve sim serpelim. Makasla bebeğimizi keselim. Artık sadece karakterimizi giydirmemiz gerekiyor. Tükenmez kalemle mavi köpük kağıda kol parçalarıyla birlikte bebeğimizin dış hatlarını çizelim. Ve kolları olan bir kapşonlu giymiş gibi görünmesini sağlayalım. Kapşon ve boyun için bir delik keselim. Kapşonu ayrıca çizelim ve keselim. Ayrıca öne 3 boyutlu bir cep de yapacağız. Kahverengi köpük kağıda bacak ve pantolon detayları çizelim. Dizden biraz daha aşağıda olmasını sağlayalım ve kavisli kenarlar keselim. Kıyafetleri tabana yapıştıralım. Üstüne kapşon ve cebi ekleyelim. Her detaya kollar yapıştıralım. Aynı şeyi pantolona da yapalım. Artık pirinç bağlarla her şeyi kolayca birleştirebiliriz. Yaşasın! Jack Frost karakterimiz hareket edebiliyor. Tam da bir ergenin olması gerektiği gibi. Dizlerdeki bağları kahverengi akrilikle boyayalım. Buz sarkıtları olarak tutkal uygulayalım. Sim serpelim ve fazlalıkları alalım. Kolları ve cebi de unutmayalım. Şimdi de pantolonumuzu altın rengi bir telli kurdeleyle süsleyelim. Farklı uzunluklarda şeritler keselim ve bunları bağcık olarak yapıştıralım. Jack Frost uzun süredir Elsa ile buluşmayı bekliyordu. Bu sefer mutlu olmalarını umuyoruz. Hadi prensesimiz için havalı bir elbise yapalım. Beyaz mukavvaya dış hatlarını çıkaralım ve ihtiyacımız olan şekli çizelim. Boyun ve alt kısmı yapalım. Kanatlar çok önemli. Bu şekilde elbiseyi bebeğimize giydirebileceğiz. Beyaz köpük kağıt yerleştirelim ve kanatsız dış hatlarını çizelim. Yavaşça beyaz bir tül parçasını toplayalım ve elbisenin arkasına yerleştirelim. Tüle tutkal uygulayalım ve mavi sim serpelim. Ayrıca elbiseyi mavi ve gümüş rengi simle süsleyelim. Korsenin içine birkaç damla silikon uygulayalım ve tül parçasını yerleştirelim. Ah, bir şey eksik. Evet, işte oldu. Elbisemiz parlak taşlarla harika görünüyor. Peki ya Elsa saçlarını değiştirmek isterse? Hadi ona uygun birkaç seçenek yapalım. Beyaz mukavvaya baş, omuzlar ve uzun saçlar çizelim. Saçları tükenmez kalemle belirginleştirelim. Açık renk bir kalemle boyayalım. Gölgeler ekleyelim ve koyu renk bir boyayla belirginleştirelim. Önceki gibi süsleyelim. Bunun için tutkal ve gümüş rengi sim kullanalım. Kenarlarına birkaç bağ ekleyelim ve keselim. Bu saç modeli Elsa'ya çok yakıştı.
Ve Jack'in de sihirli bir çubuğa ihtiyacı olacak. Beyaz mukavvaya dış hatları çizelim. Siyah kalemle üstünden geçelim ve dikkatlice keselim. Ahşap gibi görünen dokulu kahverengi bir köpük kağıt alalım ve çubuğu çizelim. Biraz tutkal sıkalım, fırçayla yayalım ve mukavva tabanla birleştirelim. Köpük kağıdın dokulu kenarına yapıştırıcı uygulayalım ve gümüş rengi sim serpelim. Sihirli çubuğumuz hazır. Hava ne güzel. Her yerde kar var. Ay her zaman Jack'e doğru yolu gösterir. Rüzgar beni uçur. Hadi Elsa için kendin yap tarzı bir elbise daha yapalım. Beyaz mukavvaya prensesin şeklini çizelim ve uzun bir elbise yapalım. Bağlar eklemeyi ve bunları kesmeyi unutmayalım. Pembe köpük kağıda dikkatlice bağsız elbisenin şeklini çıkaralım. Artık elbisemizi kestiğimize göre onu sadece süslememiz gerekiyor. Gümüş rengi simli yapıştırıcı alalım. Ve fırça kullanarak bazı yerlere uygulayalım. Hazır işe başlamışken minik parlak taşlar ekleyelim. Çok etkileyici bir gece elbisemiz oldu. Şimdi de ayakkabı işini halletmemiz gerekiyor. Mukavvaya ayakların şeklini çizelim ve bağlı botlar yapalım. Mavi köpük kağıt kullanalım. Aynı detayları yapalım. Keselim ve üstüne yapıştıralım. Simli yapıştırıcıyla süsleyelim. Yeni peruğumuz için başın şeklini çizelim. Yüzü ve saçı belirginleştirelim. Kalemle bağlar ekleyelim ve tutamları gölgelendirelim. Saçları sarıya boyayalım. Kahverengi kalemle gölgeler ekleyelim. Tutkal ve simle süsleme yapabiliriz. Ortasına parlak taşlar yapıştırarak parlak bir taç yapalım. Elsa yeni kıyafetinin içinde parlıyor. Bu güzelliğine aşık olmamak mümkün değil. Artık Elsa bu kıyafetle yürüyüşe çıkabilir ve tüm dünyaya sihrini gösterebilir. Bakın, görüntüsünü ne kadar hızlı değiştirebiliyor. Merhaba Anok. Beni gitmem gereken yere götür. Şimdi de Jack için bir pelerin yapmamız gerekiyor. Bir parça kalın kahverengi keçenin kenarını kıvıralım. Daha kısa olan parça önde olacak ve pelerin ise arkada kalacak. Boyun hattını keselim. Şimdi de keçeyi yerine yerleştirelim ve pelerinle ek yerinin genişliğini işaretleyelim. Parçaları keselim. Pelerini kenarından silikonlayalım.
Simli yapıştırıcıyla buzlu desenler ekleyelim. Ve son detay. Saten bir kurdele alalım ve düğüm atalım. Bunu pelerinin ortasına silikonlayalım. İşte oldu. Jack Elsa'yı bulmak için buz ve soğuk krallığına gitti. Neredeyim ben? Bu ormanda ne? Sihri işe yaradı mı? Peki ya burada değilse? Jack endişelendi. Birden toynak seslerini duydu. Benim sevgili atım, neredeyiz biz? Aa, burası sihirli orman. Jack öyle çok korkmuştu ki prensesi korkuttu. Burada kimse var mı? Bu da kim? Elsa! Kim benim arazime izinsiz girdi? Seni gördüm. Ne? Jack? Seni bu soğuktan sonsuza dek götürmeye geldim. Artık saklanmana gerek yok. Birlikte olabiliriz. Ah, o da neydi? Kişneme! Sorun yok tatlım. Bu sonsuza dek birbirini sevecek iki kalp bir araya geldiğinde ortaya çıkan kader kıvılcımı. Ah Jack, sonunda kaderini buldun. Sakın bakma. Nereye gidiyorsun Elsa? C.E. Jack hemen Elsa'yı buldu. Bu gerçek ve saf sevgi olduğu için artık sonsuza kadar birlikte olabilirler. Jack Elsa'ya sarıldı. Sonsuz buz ve aşkın eşliğinde dans ettiler. Jack, birlikte dünyanın sonuna bile gidebiliriz. Karakterlerimiz harika bir dünyaya geldiler. Hoşça kal Nok. Sen çok sadık bir dostsun. Ah Elsa, dünyalarımız ne kadar yakınmış. Haklısın Jack. Demek ki bu şekilde birlikte olmamız gerekiyormuş. Elsa, hadi bir randevuya çıkalım. Bu çok hoş ama kıyafetlerimizi değiştirmemiz lazım. Ah, böylesi daha iyi. Masalımızı sevdiniz mi? Öyleyse siz de böyle kağıt bebekler yapıp kendi masalınızı oluşturacak mısınız? Yorumlara yazın. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece LaLiLu kanalındaki yeni ilginç videoları kaçırmazsınız.